Küçük beyler, dersime hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Sevgili öğrencilerim, 5. sınıf konu anlatımı, soru çözümü ve etkinlik videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki dersimizde noktalama işaretleri konu anlatımını yapmıştık. Şimdi bu dersimizde bu konuyla ilgili güzel bir etkinlik çalışması yapacağız. Bir sonraki dersimizde de bu konunun soru çözümü gelecek ve biz bu konuyu tamamen pekiştirmiş olacağız. Bu etkinlik çalışmasının ücretsiz PDF dosyası bu videonun açıklamalar kısmında mevcuttur. Ücretsiz bir şekilde indirip bilgisayarınızda, tabletinizde de kullanabilirsiniz. Şimdi tabii bir ekranı durdurup önce kendiniz yapacaksınız. Sonra benim yapımımla izleyip karşılaştırıp nereleri doğru, nereleri yanlış yaptığınızı test edeceksiniz. Haydi bakalım. Aşağıdaki cümlelerde noktanın niçin kullanıldığını altlarına yazalım demiş. Şimdi zaman kaybetmemek için altına ben yazmayacağım. Sadece söyleyeceğim. Siz tabii tabletinize yazabilirsiniz. Tiyatronun 3. perdesini merakla bekliyoruz derken dikkat ederseniz burada sıra sayı sıfatlarını belirtmek için 3. 5. anlamında sıra sayı sıfatlarını belirtmek için ve dikkat edin tamamlanmış cümlenin sonuna da noktayı koymuşuz. Bugün okulumun ilk günüydü derken yine tamamlanmış cümlenin sonuna noktayı koyduk. Kardeşim 10.05.2010'da doğmuş dediğimizde burada noktanın kullanım amacı <clears throat> gün, ay, yıl, tarih bilgisini belirtmek için kullanılmış. Öğretmen 123.5 işleminin sonucunu bileni ödüllendirdi. Buradan anlıyorum ki 123 çarpı 5 yani çarpma işlemi olarak ifade edilebilir. Dersimize Profesör Doktor İskender Pala girdi derken Prof, DR kısaltmaları belirtmek için noktaya başvurmuşuz. Bu AVM'nin kapıları 8'de 8.00'da açılıyor. Dikkat edin, saat ve dakikayı belirtmek için noktaya başvurmuşuz. Peki devam. Aşağıdaki cümlelerde parantez ile belirtilen yerlerden nokta konulması gerekenlere nokta koyunuz. Haydi bakalım. Elif bu sorunun cevabını bilmiyordu. Şimdi Elif özne, özneden sonra virgül gelir. Onun için geçiyorum ama bilmiyordu nokta. Buraya noktayı koymamız lazım. Görüşmeye Doktor Selim Bey, doktor kısaltmanın sonuna koyacağız. Selim Bey de katılacak mı? Buraya soru işareti gelir, nokta gelmez. Devam. Sınavımız saat 10.30'da, 10.30 saat ve dakikanın arasına noktayı koyduk. Şuraya kesme işareti gelir, buraya gelmez. Başlayacak nokta.
Dışarı çıkarken televizyonu kapamayı unutma. Unutma. Nokta mı ünlem işareti mi? Elbette ünlem işareti çünkü burada bir uyarı var. Geçelim. Bu yıl 5. sınıfın dersine 5. sınıf şuraya noktayı koyacağız. Sınıfın dersine Eyüp öğretmen girecek. Şuraya da noktayı koyalım çünkü cümle tamamlandı. Kitabın ilk baskısı 12.02.2017 tarihinde olacak. Yapıldı nokta. Buralara nokta gelecek. Doktor Ayşe Hanım annemi nokta nokta tarihinde nokta kez kontrole çağırdı. Doktor Ayşe Hanım derken DR'den sonra nokta. Ayşe Hanım bu özne, özneden sonra virgül gelir. Orayı geçelim. Annemi 11.10.2017 tarihinde buralara nokta gelecek. İkinci kez derken şuraya noktayı koymamız lazım. Kontrole çağırdı nokta. Ayşe, Ahmet ve Zeynep ders çalışmak için 7.30'da bizde olacaklar. Ayşe buraya virgül gelmesi lazım. Tamam ama 7.30'da derken saat ve dakikanın arasına noktayı koymalıyız. Dolayısıyla buraya nokta gelmeliydi. Peki devam. Aşağıdaki cümlelerden nokta işaretinin kullanım kuralı olanlara artı koyunuz. Sayıyla yazılan saatlerin dakika ve saat arasına konur elbette. Bazı kısaltılan kelimelerin sonuna konur. Doğrudur. Of, ah ve benzeri heyecan bildiren kelimelerden sonra konmaz. Oraya ünlem gelir. Geçelim. Matematikte çarpma işaretinin yerine kullanılır. Tabii ki saygı duyarız. Genel ağ adreslerinde kullanılır. Tabii ki saygı duyarız. Kitap künyelerinde en son bilgiden sonra konur. Evet, artı koyalım. Söylenmesi tamamlanmış cümlelerin sonuna konur. Tabii ki nokta artı koyalım. Eş görevli sözcükleri birbirinden ayırmak için konmaz. Bilgi almak için söylenen soruların sonuna konur. Konmaz. Özel isimlere gelen ekleri ayırmak için asla gelmez. Kesme işareti gelir. Peki devam edelim. Haydi diğer soru. Aşağıdaki cümlelerde parantez ile belirtilen yerlere uygun noktalama işaretlerini getiriniz. Şimdi bütün noktalama işaretlerini koyacağız. Dün 3 konu işledik. İsim, sıfat, zamir. Bak. Dün 3 konu işledik. 2 nokta üst üste. İsim, sıfat, virgül koyuyorum. Eş görevli kelimeler, zamir. Şimdi 3 dediği için sayıyı bildiğim için ve 3 tane başlık verdiği için buraya nokta koyacağım. Eğer şöyle deseydi, dün bazı konular işledik, isim, sıfat, zamir deseydi en sona 3 nokta koymamız gerekirdi. Devam edelim. Peki senin söylediklerini kim yapacak? Peki virgül, onay ya da red sözcüklerinden sonra virgül gelir. Peki senin söylediklerini kim yapacak? Soru işareti. Bugün beni kimse rahatsız etmesin, virgül, dedi, nokta. Aktarma cümlelerden sonra virgül gelir, unutmayalım. Test, test, test. Bıktım artık bundan. Tekrarlanan kelimeler arasına virgülü koyarız. Bıktım artık bundan diyerek bir duygu ifade etti. Dolayısıyla buraya da ünlem işaretini koyalım. Çocuklar merdiven, çekiç ve çivileri getirdiler. Ne getirmişler? Merdiven getirmişler, çekiç ve çivileri getirmişler. Eş görevli kelimeleri birbirinden ayırdığımıza göre virgül koyuyoruz. Getirdiler. Sonra da nokta koyalım.
Eyvah, Merve, Cemre ve Aysu geç kaldılar. Eyvah, buraya ünlem işareti de konulabilir, virgül de konulabilir. Çünkü özel isim olduğu için büyük başladı. Dolayısıyla bilemeyiz. Burada virgül de olabilir, ünlem de olabilir. Ünlem olduğu zaman kendisinden sonra büyük harfle başlaması lazım. Özel isim olduğuna göre zaten büyük başladı. Dolayısıyla burası belirsiz. Yani buraya virgül de koyabilirsiniz. Doğru. Ünlem işareti de koyabilirsiniz. Doğru. Ama en sona kesinlikle ünlem işareti gelecek. Çünkü bir duygu ifadesi söz konusu. Önce çocukları indirdi, virgül, sonra kendisi aşağı indi, nokta. Öğretmenim buraya niye nokta koymadınız? Çünkü bak dikkat et, küçük harfle devam etmiş. Bu bir sıralı cümle. Sıralı cümleleri ayırmak için buraya virgül veya bazen noktalı virgül koyarız. Peki devam. Aşağıdaki cümlelerde virgülün kullanımını inceleyiniz ve kullanım maddeleriyle eşleştiriniz. Şimdi bir bakalım. Evet, matematik ödevini bugün bitirelim. Onay ya da red sözcüklerinden sonra kullanılmış. Bakıyorum red, kabul ve benzeri sözlerden sonra A seçeneğini buraya koyalım. Doktor ceviz, fındık ve badem yememi önerdi. Eş görevli kelimeleri ayırmışız. O da burada B seçeneğini şuraya koyalım. Konumuz yazım kuralları dedi ve dersi anlatmaya başladı. Birinden bir cümle aktardım. Böyle böyle dedi şeklinde. O zaman nerede o? Tırnak için alınmayan alıntı sözleri göstermek için C seçeneği buraya. Önce yemek hazırladı, sonra sofrayı kurdu. Evet, burada arka arkaya cümleler sıralanmış. Bakalım peş peşe yazılan bağlantılı cümleleri, yani sıralı cümleler. Evet, dolayısıyla D seçeneğini de buraya koyacağız. Otur, otur, otur. Çok sıkıldım. Anlama güç katmak için tekrarlanan kelimelerden sonra virgül kullanılmış. Buraya da E seçeneğini koyduk mu doğru cevapları bulmuş oluruz. Peki devam. Aşağıdaki cümlelerde parantez ile gösterilen yerlere nokta, virgül, noktalı virgülden uygun olanları koyunuz. Şimdi Ayşe, Hasan matematikten, Ege Türkçeden ödev aldı. Şimdi dikkat ederseniz Ayşe ve Hasan eş görevli kelimeler, buraya virgülü koyduk. Ama bir de şöyle bir durum var. Ayşe, Hasan matematikten, Ege Türkçeden diyerek bir gruplama yaptı. Gruplamanın tam ortasına ne öğretmiştim size öğrencilerim? Noktalı virgül. Ege Türkçeden ödev aldı. Nokta. Matematik çok eğlencelidir. Fakat mantığını, püf noktasını eş görevli kelimeler, virgülü koyduk. Püf noktasını öğrenemezsen zorlaşır, nokta. Zaten noktayı da koymuşuz şuraya. Eymen ceketini giydi, sessizce evden çıkıp gitti. Bakın burada iki tane cümle var. Eymen ceketini giydi, sessizce evden çıkıp gitti. Şurada tamamlandığına göre buraya noktayı koyalım. Şimdi iki cümleyi birbirinden normalde virgülle ayıracaktık. Ama Eymen özne, özneden sonra virgülü koydum. Eymen ceketini giydi, noktalı virgül. Sessizce evden çıkıp gitti. Öğretmenim buraya niye noktalı virgül koyduk? Çünkü sıralı cümlelerde cümlelerin kendine ait bir virgülü varsa herhangi birinin, bu sefer cümleler birbirinden noktalı virgülle ayrılır.
Dün bütün hazırlıklarını tamamladı. Hasta ziyareti, alışveriş ve yürüyüş için dışarı çıktı. Yine sıralı cümle, sıralı cümleleri yine noktalı virgülle ayıracağız. Çünkü bak dikkat et. Hasta ziyareti, virgül, alışveriş ve yürüyüş için dışarı çıktı nokta. İkinci cümlenin içinde virgül olduğu için sıralı cümleler birbirinden noktalı virgülle ayrıldı. Kitap okuyorum. Farklı insanlar tanımak, yeni maceralar yaşamak ve en önemlisi bilmek çok hoşuma gidiyor. Bak yine sıralı cümle. Kitap okuyorum. Şuraya noktalı virgül koyacağım. Niye? Çünkü farklı insanlar tanımak, yeni maceralar yaşamak ve en önemlisi bilmek çok hoşuma gidiyor nokta. Şuradaki virgülden dolayı iki cümleyi birbirinden noktalı virgülle ayıracağız. Buraya niçin 13.15'te geldi? Neden Eymen, Elif ve Aras'ı sordu? Şimdi yine bir sıralı cümle. Şuraya bir noktalı virgülü koyalım. Çünkü neden Elif, Eymen, virgül, Elif ve Aras'ı sordu derken eş görevli kelimelerin arasına virgülü koyduk. Sıralı cümleleri noktalı virgülle ayırdık. Buraya niçin 13.15'te saat ve dakikanın arasında da noktayı koyduk. En sona da soru işareti geldi. Öğretmenim buraya niçin 13.15'te geldi derken şuraya niye soru işareti koyduk? Koyamazdık. Niye? Çünkü bak dikkat et, küçük harfle devam etti. Eğer bu büyük harfle olsaydı o zaman derdik ki burada cümle tamamlanmış, soru işareti koyabilirdik o zaman. Peki devam. Aşağıdaki cümlelerde noktalı virgülün hangi işlevde kullanıldığını belirleyiniz. Belirleyelim. Ben şimdi yazmayacağım zaman kaybetmemek için, siz yazabilirsiniz tabii. Sabah Türkçe, matematik, akşam fen bilgisi, sosyal bilgiler derslerine çalıştım. Bak akşam Türkçe ve matematik, gündüz, akşam fen bilgisi ve sosyal bilgiler. Burada bir gruplama var. Gündüz vakti çalıştığı dersler, akşam vakti çalıştığı dersler. Gruplamanın tam ortasına koyduk. Yani eş görevli kelimelerde gruplama olursa gruplamanın tam ortasına noktalı virgül konulun güzel bir örneği oldu bu. Eymen, Elif, Aras ve Aysen'den daha çok çalıştı. Şimdi baktığımız zaman özneden sonra koyduk. Niye? Çünkü özneden sonra virgülle sıralanmış kelimeler var. Bu sebeple özneyi belirlemek için noktalı virgül kullandık. İçeri girdi. Konuşmadan, selam vermeden yerine oturdu. Sıralı cümle değil mi? Bak burada iki tane cümle var. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için noktalı virgüle başvurduk. Niye? Çünkü ikinci cümlenin içerisinde bir tane virgül vardı. Peki devam. Cümlelerde soru işareti konulması gereken yerlere soru işareti koyunuz demiş. Doğru değil mi? İyi niyet her zaman galip gelir. Şimdi doğru değil mi? Soru işareti koyabilir miyim? Evet, çünkü büyük harfle başlamış. Şuraya soru işaretini koyalım. İyi niyet her zaman galip gelir. Hayır, buraya nokta gelecek.
Tüm ödevlerini yaptın mı dışarı çıkar oynarsın. Öğretmenim şurada mı var soru eki olsun ama cümleyi bir oku. Tüm ödevlerini yaptın mı dışarı çıkar oynarsın. Nokta. Burada bir soru yok. Geçelim. Bu karpuzun kilosuna kaç lira verdin? Evet, bu bir soru. Soru işareti. Geldi mi beklediğimiz insanlar? Evet, bu bir soru. Soru işareti. Eyvah, salonun perdesini açık unuttum. Eyvah, virgül, salonun perdesini açık unuttum. Ünlem işareti değil mi? Öğretmenim şuraya niye ünlem koymadık? Çünkü bak dikkat et, küçük harfle devam etmiş. Büyük devam etseydi evet oraya da ünlem işareti koyabilirdik. Ne zaman tükenecek bu yollar? Arabacı. Bak ne zaman tükenecek bu yollar? Virgül, arabacı, soru işareti. Gümrükteki memur başını kaldırdı. İki nokta üst üste, uzun çizgi, adınız diyerek soru sordu. Soru işareti. Öğretmenim burada soru sözcüğü yok. Olmasın ama ben soru olduğunu anlıyorum. Bak gümrükteki memur dururken adınız diye soru soruyor değil mi? Dolayısıyla şuraya soru işareti gelir. Çok yakından mı bu sesler, çok uzaklardan mı? Şimdi şuraya virgül koyacağım değil mi? Çünkü küçük harfle devam etmiş. Çok uzaklardan mı diyerek soru işaretini en sona. Bu işteki zekası herkesi hayrette bıraktı. Zakası yazmışım. Zekası olacak. Zekası herkesi hayrette bıraktı. Burada herhangi bir yerde soru işareti kullanamayız. Ama ve lakin şu zekası sözcüğünün yanına parantez içinde ünlem işareti konulabilir. Hani tam tersini kastettiğimizi göstermek için. Peki devam. Bugün bize gelir misin? Evet, burada soru işareti. Sen bu soruyu yaptın mı? Evet, burada soru işareti. Fuzuli'nin Bağdat'ta doğduğu düşünülüyor. Bağdat'ta doğduğundan emin değiliz. Yanına parantez içinde soru işareti. Bu bahçeleri çalışkan mı çalışkan bir bahçıvan yapmış. Var mı burada bir soru? Elbette yok. Biliyor musun onun bu konuda hassas olduğunu? Bilmiyor musun? Ha, soru sordu. Hemen soru işaretini koyalım. Arkadaşlarım aradı mı? Dışarıya çıkacağım. Ha, burada bir soru yok. Dolayısıyla soru işareti gelmez. Benim kitabımı masamdan kim aldı? Evet, burada bir soru var. Neden bana küstü? Hiç anlamadım. Evet, burada bir soru var. Okul numaranız. Değil mi? Böyle duruyorum. Okul numaranız ne? Ha, burada bir soru var. Yunus Emre 1220 yılında doğmuş. 1220 emin değiliz, soru işareti sona gelmez. Elma, portakal ve muzları getirelim mi? Getirelim mi? Evet. Şuraya ne gelir? Buraya virgül gelir zaten. Mevlana'nın 1130 1210 yıllarında yaşadığı sanılıyor. Ha, sanılıyor dediğine göre bundan emin değiliz. Dolayısıyla 1130'un yanına parantez içinde soru işareti, 1210'un yanına parantez içinde bir soru işareti koymak yerinde olacaktır. Peki Aşağıdaki bilgiler doğru ise D, yanlış ise Y yazınız. Hadi bakalım. Mı eki her zaman soru anlamı vermez. Doğru. Mesela eve geldim mi hemen uyurum. Bak soru anlamı vermedi. Soru işareti kesin olmayan bilgilerden sonra iki kısa çizgi arasında kullanılır. Hayır. İki tane parantez parantez içinde kullanılır. Soru işaretinden sonra küçük harfle başlanır. Yanlış. Büyük harfle başlanır. Bir noktalama işaretinin noktası alttaysa kendisinden sonra büyük harfle başlanır. Soru eki veya kelimesi olmasa da soru anlamı taşıyan cümleler vardır. Evet, adınız demiştik değil mi? Tamam, doğru. Arka arkaya sıralanan soru cümlelerinde soru işareti en sona konur. Evet, doğru. Her cümlenin sonuna konmaz. Söze alay, kinaye katmak amacıyla ilgili sözcüğün yanında parantez içinde soru işareti kullanılır. Yanlış. Ünlem işareti kullanılır. Soru işareti sadece cümle sonlarında kullanılır. Hayır, cümlenin içinde de kullanılabilir. Emin olmadığımız bir bilgi veriyorsak onun yanına parantez içinde soru işareti verilebilir. Peki devam. Aşağıdaki boşluklara uygun kelimeleri yazınız demiş. Parantez, soru, büyük harf, anlamca. Şimdi bu işareti ne işaretidir? Hemen şunu yazalım. Soru işaretidir. Evet, soru işaretidir. Soru işareti bilginin şüpheyle karşılandığı yerde parantez içerisinde kullanılır değil mi? Parantez içerisinde kullanılır. Nokta nokta soru anlamı taşıyan cümlelerin sonuna soru işareti konur. Nedir o? Anlamca. Anlamca büyük harfle başlayacağız tabii. Anlamca soru anlamı taşıyan cümlelerin sonuna soru işareti konulur. Soru işaretinden sonra evet büyük harf ile başlanır. Büyük harf. Tabii siz benim gibi çirkin yazmayacaksınız. Harf ile başlanır. Haydi uyuma. Haydi bak daldın gittin. Haydi bakalım. Aşağıdaki cümlelerde boş yerlere uygun noktalama işaretlerini koyunuz. Haydi koyalım. Ahmet Ümit'in Kırlangıç Çığlığı'nı okudunuz mu? Şimdi Ahmet Ümit'in derken gelen eki kesme işaretiyle ayırdık. Kırlangıç Çığlığı eser adı tırnak içine aldık. Okudunuz mu? Soru işaretini koyduk. Soru sorsam cevap alabilir miyim diye düşündü. Ha bak bu adamın kendi cümlesi. Şunu bir tırnak açalım. Tamam. Alabilir miyim soru işareti, tırnağı kapatalım diye düşündü nokta. Adamcağız yetişin diye bağırdı. Adamcağız iki nokta üst üste tırnak açıyorum. Yetişin ünlem işareti, tırnağı kapatıyorum diye bağırdı nokta. Türk Edebiyatı'nda Kiralık Konak önemli bir yere sahiptir. Evet, büyük harflerle yazıldığına göre bu bir eser adı. Eser adlarını biz tırnak içinde veririz. Kiralık Konak önemli bir yere sahiptir. Nokta. Birden karşımıza çıkıveren yeşillik denizi. Tamamlamadı cümleyi. Dolayısıyla 3 nokta. Eyvah cüzdanımı evde unutmuşum. Eyvah virgül. Öğretmenim niye ünlem işareti koymadık? Çünkü büyük harfle başlamadı. Dikkat et, ünlem işaretini sona koyalım.
Arif Nihat Asya'nın kesme işareti Bayrak adlı şiiri, bayrak tırnak içine alalım, şiirini seslendirdi. Tamam. Çarşıdan erik, kiraz, marul, roka sipariş ettik. Evet, eş görevli kelimeler bunlar ama dikkat edin. Eş görevli kelimelerde meyveler solda, sebzeler sağda. O zaman meyvelerin arasına virgül, sebzelerin arasına virgül. Bunları birbirinden ayırmak için ortaya da noktalı virgül koyacağız. Şuraya bir şey gelir mi? Elbette gelmez. Burası yanlış bir boşluk olmuş oldu. Evet, aşağıdaki ifadeleri doğru ve yanlış olarak değerlendiriniz. Başka birinden alınan sözler tırnak içerisinde gösterilir. Doğru. Cümle içerisinde yazar adları tırnak içerisinde gösterilir. Doğru. Yazım kuralları bölümünde bazı uyarılara yer verilmiştir. Cümlesinde tırnak işareti doğru kullanılmıştır. Evet, bölüm adını tırnak içinde verebiliriz. Doğru. Tırnak işareti kullanıldığında en az iki tane olmalıdır. Evet, baktığımız zaman iki tanedir. Doğru. Özel isimlere gelen ekleri ayırmak için tırnak işareti kullanılmaz. Kesme işareti kullanılır. Yanlış. Cümle içerisinde bir söze vurgu yapmak için tırnak işareti kullanılır. Doğru. Cümle içinde eş görevli kelimeler tırnak işaretiyle ayrılır. Yanlış. Virgülle ayrılır. Tırnak içindeki söz her zaman büyük harfle başlar. Hayır, küçük harfle de başlayabilir. Eğer özel isim değilse yanlış olacaktı. Y koyalım. Peki devam. Aşağıdaki cümlelerde yer alan ünlem bildiren ifadeleri bularak altını çiziniz. Vah vah sana ne oldu? Vah vah. Ay ne şirin şeysin sen öyle. Ay. Vay başımıza gelenler. Vay. Aman ha, bu kolye dikkat edin, kırılacak eşya var. Aman ha. Of bıktım artık bu sözlerden. Of bıktım artık. Ah bunu önceden bilseydim seni durdururdum. Ah. Allah'ım sokaktaki insanlara yardım et. Allah'ım. Uğurlar olsun. Artık ayrılıyor yolumuz. Uğurlar olsun. İşte bunlar ünlem değeri taşıyan sözcük ya da sözcük gruplarıydı. Peki devam. Aşağıdaki cümleleri ayraçların kullanılma kurallarıyla eşleştiriniz. Bir bakalım. Fatih yüzündeki kararlı bakışla bu işi ben çözerim. Şimdi ne yaptık burada? Tiyatro eserinde konuşan kişinin hareketlerini belirtmek için o hareketleri parantez içinde kullandık. Şunu şuraya, biri şuraya yazalım. Anne oturduğu yerden kalkarak emek olmadan yemek olmaz oğlum dedi. Şimdi bir bakalım, oyunlardaki kahramanların duygu davranışlarını göstermek için kullanılır. Biri buraya yazalım, ikiyi buraya yazalım. Çünkü duygu burada vardı. Burada pek bir duygu yoktu. Sadece hareket vardı. Oturduğu yerden kalkmak, bir burada olsun, iki burada olsun. Nietzsche, bak ne yaptık? Yabancı sözcüğün Türkçe okunuşunu yanına yazdık. Yabancı ismin okunuşunu belirtmek için kullanılır. Üçü de buraya alalım. Sıfat, önat konusunu çok çabuk kavradık. Sözcüğün eş anlamlısını hemen yanında verdik. Dolayısıyla dördü de buraya koyalım. Teknoloji bağımlılığı, bağımlılık aşırı düşkünlük. Bir açıklama yaptı. Cümle ile doğrudan ilgisi olmayan açıklamalar için kullanılır. Evet, 5'i de buraya koyalım ve doğru cevabı işaretlemiş olalım.
Peki devam. Aşağıdaki parçada ayraçlarla gösterilen yerlere uygun noktalama işaretleri getiriniz. Artık var olmayan şeyleri büyük bir özlemle kim bilir kaç kez anmışızdır. Evet, soru sordu, soru işareti. Kimi zaman yalnızca geçmişte kalan şeylerin değerini anlayabiliyormuşuz gibi geliyor bana. Nokta tamamlandı. Kültürümüzün ayrılmaz ögeleri, şu öge olacak. Ögeleri gün geçtikçe yok olmaya yüz tutuyor. Neymiş onlar? Bak açıklaması geliyor. Tarihsel yapılar, müziğimiz, bize özgü yemekler. Sayısını tam olarak bilmediğimiz için şuraya da 3 nokta koyalım. Ama 3 şey deyip tarihsel yapılar, müziğimiz ve bize özgü yemekler deseydi o zaman sona nokta koyardık çünkü sayısını biliyorduk. Eskiden bilinen birçok olağanüstü yiyecek de unutuluyor artık. Virgül, hem de bir daha hiç yenmemek, tadılmamak üzere şimdi noktalı virgül. Niye? Çünkü sıralı cümle şuradaki virgülden dolayı sıralı cümleleri noktalı virgülle ayırdık. Şurada virgül olmasaydı o zaman virgülle ayırabilirdik. Peki. Teşekkür ediyorum sevgili öğrencilerim buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın.